Tabii çok ilginç olacak.
Yani neler bulacağımız tabii suyun altında, suyun üstündekiler gözüküyor ama lodos etkisiyle.
Evet, evet, bakalım. O
Ee, şimdi su altında tabii farklı atıklar da bulacağımızı düşünüyorum ben.
Evet.
Dolayısıyla enteresan şeyler çıkarsa tabii o da aslında bizim yaptığımız çalışmayı da destekleyecek tarzı olacaktır.
Kesinlikle, kesinlikle. Hepsini de kayıt altına alacağız.
Evet.
Öncelikle size ve e, biricik öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Harika bir program oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Her bilimsel çalışma aslında bir hatırlama eylemidir. Suyun altındaki her obje bize nereden geldiğimizi ve nereye gitmemiz gerektiğini hatırlatır. Bugün Düzce Üniversitesi'nden Sayın Doçent Doktor Ahmet Bilir e, hocamız ve sevgili öğrencilerimizle denizaltının sessiz tanıklarını konuştuk. Ahmet hocamızın öğrencileriyle birlikte geleceğe uzanan bir bilinç köprüsünü kurduk. Çünkü deniz bize sadece geçmişi değil, yeniden başlamayı da öğretir.